İnsan niye benzer? İnsanlar çalı gibi bir ağaca benzer. Budaklı, çalısı var. Kereste olmamış, ham duruyor. Bu ellenmezse şu ormandaki kalın çam keresteleri var. Ellenmezse ebedi öyle kalır. Bir kamil ustanın eline geçerse bunu keser, biçer, doğrar, doğrama olur, kapı pencere olur, masa olur, her türlü keresteye girer. Ne ile? Bir mürşide teslim etme. Kendi kendine kalırsa ormandaki o işlenmeyen ağaç gibi kalır. İnsanlarda da her türlü kabiliyet var. Allah'a kavuşmak kabiliyeti var. Hem ehline teslim olur, ehli onu bir kereste yapar, atılmaz. Teslim olmazsa öyle olduğu gibi ham kereste olarak kalır. Yazık olur. Şeyhi ona götürebildiği kadar çok ağır yükle vurmaz. Götürebildiği kadar bir ders verir, gider. Dersine çalışıp devamla, devam ederse çalışır çalışır, mürit murad olur. Evvela o mürit ister, gece gündüz çalışır, Allah'ın aşkını, feyzini, muhabbetini ister. Ve şeyhini sever, Allah için şeyhini ister. Bu mürit çalışır çalışır, sonunda kendi murad olur. Murad olunca istenen kimse olur. Evvela kendi istiyordu. Bir sefer murad oldu, istenen kimse oldu. Çalışırsa nefsi emmareden nefsi levvameye geçer. Nefsi emmaredeyken ne kadar söylesem ona suçunu kabul etmez. Bende öyle bir şey yoktur. Öyküleri kırar.
Bilmez ki suçunu, ne konuştuğunu, ne yaptığını bilmez ki Allah. Niye? Vücut aleminde nefis hükümdar olmuş. Emmarenin anlamı, nefis vücut aleminde hükümdar olmuş. İstediği yere kullanıyor. Bu organ azaları istediği şekilde kullanıyor. Bu zaman çalışır, kendinin say gayretiyle, mürşidinin himmetiyle ileri geçer, nefsi emmareden levvameye. Nefsi levvameye geçince bir kimse, nefsini kınayan kimse derler. Nefsini kınıyor. Ey zalim nefis, sen utanmadan, sıkılmadan, Rabbim beni görüp dururken bana şunları şunları yaptırdın, halen daha yaptırmaktasın diye nefsini kınar, levmeder, nefsi levvame. Çalışırsa, yılmaz ise, mürşidinden soğumazsa, ocağa sürülmüş demir her tarafa eğilir, büyülür, büyük ona benzer. Nefsi levvameden nefsi mülhimeye geçer. Nefsi mülhimeye geçince nefis ibadete yap yakışır. İbadet yapar, Cenab-ı Hakk'ın ilham ederse ona mülhimede ilham eder. İlhamı da iyi anlayın, yanlış bana ilham geldi demeyin. İlham gelince bir adama tenha bir zamanda Cenab-ı Hak dilerse ilham eder. Kalbinden kalbine söylenir. Harf yok, şahıs yok, ses seda yok. Gizli olaraktan kalpten kalbe söylenir. Kese olarak iyi yanlış yapılmaz.
Nefsi bir zine derdinde kendine halktan hürmet hürmet yapılır. Orada tehlikeler var. Ben artık işimi tamamladım ki halk bana hürmet yapıyor. Halk bana hürmet yapıyor diye nefis yol alır. Nefsi mutmainneye geçince kalbi tamamen mutmain oldu. Allah'ın varlığını her yerde, kendi vücudunda ispata geçer. Nefsi mutmain. O da Cenab-ı Hak'tan Hazretleri. O buna lütfedip çağırır. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyetühen nefsi mutmainne irci'i ila rabbike radiyeten marziye fedhulu fi ibadi fedhulu. Ey nefsini bu kadar mücadeleler yaparak aylık susuzluk zindanlarla hapis eden, benim için mücadele yapan kulum, karnını doyurunca kadar yemek yemez, su içmez, uyumaz, derdi var, talep ettiği var. Ufak çocuk memelik zamanı gelmemeli, durmaz anayı ister. Bu da böyle Allah'ın aşkını, feyzini, muhabbetini ister. Başka şeylerden tat, lezzet almaz. Mutmain eder. İrci'i ila rabbike raziyeten marziye. Dön artık ey kulum gel. Dostluk tamam oldu. Gel. Rabbine kavuş. O da Rabbinin çevirmez. İnkisar-ı kalp'e iyi anlayın. İnkisar-ı kalp demek ne demek? İyi anlayın da kömürü kalmasın. Allah'ın yardımıyla açabilir.
Mürit çalışır çalışır bir aşka yakalanır. Aşkı elinden kaybetmesi var. Arar, arar aşkı bulamıyor. Aşk arıyor geri. Sebebini de bilemiyor. Bir işin odaya çekilmiş. Hazreti İmam Ali Efendimiz kıbleye karşı oturmuş. Ya Rabbi, bana hangi fiilimden dolayı kırıldın? Neden kırıldın bana ya Rabbi? Ben kadın sürüsünün arasını bölüp geçmedim. Deve katarının arasını bölüp geçmedim. Koyun sürülerini aralarını bölüp geçmedim. Şunu yapmadım, bunu yapmadım. Neden kırıldın bana ya Rabbi? Diye Cenab-ı Hakk'a şunun hatırı olsun, bunun hatırı olsun derken arayı düzeldi. Bu inkisar-ı kalbe mürit de düşer. İnkisar-ı kalbi iyi anlayın. İnkisar zamanında Allah'a yalvarması, ağlaması, günahını hatasını, affı bulmasını istemesi çoğalır. O zaman Allah sever olur. İnkisar-ı kalpten çıkıp ayrılınca onlar kalmaz. Her mürit de inkisar-ı kalbe düşer. Bir kâr bir zarar zamanı. Her tarafı düşünmek.